Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Evet arkadaşlar, beşinci dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu öldükten sonra bir hayat vardır. Ve bil yevmil ahiri, ahirete imanla alakalı bir ders olacak Hayrat Akademi programında. İnşallah beraber bu konuda ahirete imanın ispatıyla alakalı güzel konuları değerlendireceğiz. Şimdi e, dünyaya gelen bütün peygamberler Allah vardır dedikten sonra hemen arkasından ahiret vardır demişler. Adem Aleyhisselam'dan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kadar bütün peygamberlerin ortak özelliği budur. Yani Allah vardır ve ahiret, dünyanın sonu olan kıyamet, kıyametten sonraki safahatlar olacaktır. Ama bu hususta işte insanların kendilerine göre şüpheleri var. Bazı akıldan uzak gördükleri durumlar var. Biz de o anlamda bunlarla alakalı e, konuları değerlendirmeye çalışacağız. Evet. E, şimdi öncelikle bilmemiz gereken bir nokta şudur. Önemli bir noktadır bu. E, ahirete inanan bizler gibi insanların e, kendimizle alakalı e, davamızı anlatırken, ispat ederken e, delillerimiz var, ispatlarımız var. Deliller, ispatlar, hüccetler üzerine giden bir e, ahiret inancımız var. Yani ütopik bir şekilde, dogmatik bir şekilde bir inancımız söz konusu değil. Lakin inanmayanların ise kendilerine göre bahaneleri var. Yani çok farklı bahaneler. Kimisi akıldan uzak görür. Kimisi işte ben ceza falan görmüyorum der. Kimisi ön yargılarla bakar. Veya kimisi bakıyorsunuz inatçılığından, kendi temerrüdünden dolayı, yani o inadi küfründen dolayı e, bizim kabullerimizi kabul etmez. Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen Resul-i Ekrem Sallallahu aleyhi ve Sellem Efendimizin anlattığı kabulleri kabul etmeyen insanlarla karşılaşıyoruz. Yani ahiret inancı e, delilsiz, mesnetsiz, altı boş bir inanç değildir. Bilakis ahirete imanın çok güçlü, çok sağlam delilleri var. İnşallah o delillerden bir kısmını beraber anlatmaya çalışacağız. Yani bir adam, yani bu slaytta gördüğümüz şu arkadaş gözlerini kapadığında, gündüz ortasında güneşe karşı gözlerini kapayan bir insan kendine gece yapmış olur. Kendisi için gece olur. Gündüz gece olmaz. Onun için sadece gece olur. Dolayısıyla o kendi kabulüyle, kendi yanlış batıl kabulüyle beraber hareket eder. Yani güneşe karşı gündüzün ortasında gözünü kapayıp kendi kafasının içindeki artık o minicik kafa feneriyle yolunu aydınlatmaya çalışan bir adam gibidir. Yani özetle demek ki ahirete imanla alakalı bütün peygamberlerin, bütün mukaddes kitapların, mukaddes metinlerin söylediği şey ahiret vardır. Ahiret olacaktır. Amenna. İnanmayanların ise çok farklı, birbirinden değişik bahaneleri var. Bunu da böyle biliyoruz. Şimdi en başta, yani bu olayı anlatırken en başta bilmemiz gereken nokta, e, Rabbimiz var, Allah var. Kainattaki zerreler adedince, atomlar, moleküller sayısınca Allah'ın varlığına deliller var. Her yerdeki düzen, intizam, bunları konuştuk önceki derslerde. Sebeplerin yaratıcı olamayacağı, e, imanın özellikle her şeyin Allah'ı gösteriyor, gösterdiğine dair olan derslerde bunu uzun uzun anlattık. Şimdi madem Allah varsa böyle bir Allah'ın uluhiyetinin peygamberleri de var. Ve peygamberler de ahiretin olacağına çok büyük delillerle bunu söylemişler. Yani Allah'ın varlığı ahiretin olacağının en büyük delilidir. Allah'ı inkar edemeyen insan ahireti inkar edemez. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatları sonsuzdur, nihayetsizdir ve sonsuzluğu gerektirir. Sonsuz olan, sonsuzluğu gerektiren bu isimler, bakınız, e, ahiretin olacağına da en büyük delildir. Şimdi düşünün, şu tabloya baktığımızda yeşillikler, dağlar, çiçekler, çimenler, işte oksijen, oradaki çam ağaçları, ekolojik denge denilen bunların arasındaki mükemmel tenasüp, uyup, senkronizasyon, bunlar bir ustanın, bir mimarın, bir yapanın varlığını gösteriyor. Madem ki Allah var, bu Allah'ın dünyadan daha güzel vaat ettiği, sizi oraya alacağım dediği, bizlere vaat ile söz verdiği bir cenneti var. Yani dünya doğru cennet gibidir ama Cenab-ı Hakk'ın bizlere bütün kutsal metinlerde, bütün peygamberler üzerinden dünyada daha güzel bir memleket, dünyadan daha güzel bir memleketi vaat ettiği hakikatini biliyoruz. Tam tersi de var. Yani Cenab-ı Hakk'ın emirlerine, Cenab-ı Hakk'ın istediklerine uygun yaşamayanları, Cenab-ı Hakk'ı inkar, itiraz, şükürsüzlük gibi e, manalarla Yok sayanlara da Cenab-ı Hakk'ın vaidi var. Vaid. Yani vaat Cenab-ı Hakk'ın cenneti vereceğine söz vermesidir. Vaid ise Cenab-ı Hakk'ın az önce bahsettiğimiz nevdeki kullarını cehenneme göndereceğine dair vaid manasında söz vermesidir. Yani oraya atacağım, oraya göndereceğim demesidir. Yani Allah varsa ahiret olacaktır. Madem o var, o zaman ahiret var. Madem o var, cennet var. Madem Allah var, o Allah'ın hesap, ondan sonra muhasebe, muhakemenin yapılacağı bir memleketi, bir diyar-ı ahiri illaki olacaktır. Orası da cennettir. Yani dünyada bunun gözükmemesi olmadığına delil değildir. Dolayısıyla bir dar-ı mükafat ve ihsan, bir dar-ı mücazat ve zindan var. Yani ihsanın, ikramın, iltifatın olacağı bir yer olduğu gibi cezanın da olacağı, zindanın da olacağı, dünyada yapılan Nemrutlar, Şeddatlar, Firavunlar gibi e, zalimlerin hesap verecekleri, dünyada yaptıkları kötülüklere, yanlışlıklara, dalaletlere dair e, kendilerinin e, hak ettikleri cezanın verileceği bir yer var. İşte orası da cehennemdir. Dolayısıyla Allah'ın varlığı en başta, yani Allah'ın varlığı ahiretin varlığının en büyük dayanağıdır. Allah olduğu için ahiret olacaktır. Allah'ın yokluğunu ispat edemeyen bir insan ahiretin yokluğunu da ispat edemez. Madem o var, cennet ve cehennem de var. Evet. Şimdi diğer bir nokta. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın, Rabbimizin isimleri var, sıfatları var. Bu isim ve sıfatların her biri ebedi bir hayatın var olacağını gösteriyor. Yani Rahman olan, Rahim olan bir Allah var. Rahman ve Rahim olan bir bu Allah, o rahmetinin sonsuz merhametinin tecelli edeceği bir mekanı, bir e, diyarı bizlere vaat etmiş. Yani o Rahman ve Rahim isimlerinin ve bu işte Rahmaniyet, Rahimiyet gibi sıfatların manaları ahiretin varlığını iktiza ederler, gerekli kılırlar, gerekli kılarlar ve onun gerekçesidirler. Yani Cenab-ı Hakk'ın hem hakim hem hakim, hem adl gibi, adil gibi isimleri e, cennetin ve cehennemin ebedi bir hayatın olacağını gösterir. Yani Cenab-ı Hakk'ın böyle bin bir tane esması e, demek ki ebedi hayatın olacağının bir göstergesidir, bir delildir. Bu da önemli. Yani biz şunu söylüyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'ın hangi ismi vardır ki, hangi ismi var ki bize göstersinler, o isim ahireti, cenneti, cehennemi iktiza etmesin. İlla ki ebedi alemleri ister. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri sonsuzdur. Sonsuz olan bu isimler şu dar, muvakkat, geçici olan dünya hayatı üzerine kurulamaz. Bu hayattan daha farklı, bu dünyadan daha farklı bir öbür dünyanın, bir öbür hayatın olduğunu hepimiz görüyoruz. İnşallah bunu ilmel yakin gördüğümüz gibi gittiğimizde de hakkal yakin göreceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi burada e, şunu bir şey yapalım. Önemli bir nokta. Dünyada her sistem, yani dünyada hangi e, insan topluluğu varsa kendilerine göre bir mükafat ve ceza mekanizması kurmuşlar. Yani hiç mümkün müdür ki yani bir saltanat, bir idare yönetimi olsun da o saltanatın kendisine güzel hizmet edenlere bir mükafatı olmasın. Veya kendisine isyan ile e, o emirleri yerine getirme, getirmemekle e, asi olanlara karşı da bir cezası olmasın. Yani dünyada biz bunu görüyoruz. Yani kendi aramızda bile kurallar, kanunlar, anayasalar, değişik böyle metinler yazmışız. Bu metinlere uyanlara, hüsnü hizmet edenlere, ona göre yaşayanlara bir mükafatı, bir güzelliği, bir iyiliği bütün idareler, bütün yönetimler verir. Bunun da tersi olan, yani bunlara isyan eden, bunlara e, asi olarak mukabele edenlere de cezayı verir. E şimdi düşünün ki yani Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz rububiyeti, Rabliği, saltanatı, e, bütün semavat ve arzın Rabbi olan Allah'ın böyle mükemmel bir idareciliği, e, tasarrufatı altında onun istediği şekilde yaşayanlara mükafatı bulunmasın veya onun razı olmadığı şekilde yaşayanlara da bir cezası olmasın. E bu mümkün değil. Yani dolayısıyla başka bir yerde büyük bir mahkeme var. Biz buna mahkeme-i kübra diyoruz. Yani mahkeme-i kübra demiş ulema, mahkeme-i kübra. Çok büyük bir mahkeme. Yani her şeyin en küçük teferruatına kadar, en küçük ayrıntılarına kadar hesabının görüldüğü, yani işlendiği, bunu nereden buldun, bunu nereden aldın, nefesini nerede tükettin, gençliğini nerede harcadın, malını nereden kazandın gibi hadis-i şeriflerde de bize anlatılan çok ciddi elekten geçirilecek bir mahkeme var. Ve bu mahkemenin sonucunda da bir mükafat veya mücazat dediğimiz Bir mücazat sistemi e, illaki olacaktır. Bunun da varlığının delili dünyada gördüğümüz, yani sınırlı bir akla sahip insanların buldukları, açtıkları hapishaneler veya işte mükafat anlamında e, yani o iyi yaşayanlara, o kanunlara göre hareket edenlere verdiği e, ödüller gösteriyor ki demek ki bu dünyevi mükafat ve cezalar uhrevi mükafat ve cezanın delilidir. Bunu kendi hayatımızdan görüyoruz. Cenab-ı Hak bizi mükafata, iyiliklere, hayırlara mazhar olanlardan eylesin. Cezalara, e, azaplara, ikaplara muhatap olanlardan eylemesin. Ve öyle bir hayat yaşamayı da bizlere nasip eylesin. Olayın bir başka yanı şu, yani şimdi Cenab-ı Hakk'ın kerem ve rahmeti var. Yani Cenab-ı Hak dünyada gördüğümüz, işte burada görüyorsunuz meyveler, e, meyvelerin yanında sebzeler. Şöyle bir pazara gittiğiniz zaman pazarın her tarafındaki o ihtişamlı topraktan çıkan, kapkara topraktan çıkan bu harika meyveler Cenab-ı Hakk'ın cömertliğinin, sonsuz rahmetinin, bizlere karşı olan iyiliğinin göstergesidir. Böyle kerem sahibi, böyle rahmet sahibi, böyle vermek isteyen bir Allah bizim bu nimetlerden devamlı olarak istifademizi, istifade etmek istediğimizi bildiği halde bizi dünyada tattırıp ondan sonra yok etmez. Çünkü kerem vermek ister. Bu taamlar, bu nimetler, bu sofralar devam etsin ister. İşte bunların da devam edeceği yer cennettir. Çünkü merhamet ihsan etmek ister. Rahmet bizlere iltifat etmek ister. Muhabbetle bizlere yönelmek ister. Halbuki dünya kısa. Yani ne kadar tadabiliriz? Yani bir yemekten en fazla ne kadar yiyebiliriz? Bir nimetten en fazla ne kadar istifade edebiliriz? Yani dünya hayatı zaten kısa ama insan ölmek istemiyor, yok olmak istemiyor, unutulmak istemiyor. Lezzetlerden, zevklerden ayrılmak istemiyor. Bunların devam edeceği, bunların hiç kesilmeyeceği, bu kerem ve rahmetin sonsuz bir şekilde bizim üzerimize tecelli edeceği bir yer olmalıdır. Çünkü dünya buna uygun bir yer değil. Dünyada tadıyoruz ama doyamıyoruz. Dünyadaki nimetler tatmaya münasiptir, uygundur ama doymaya uygun değildir. İşte insanın bütün duygularıyla doyacağı bir cennet hayatı illaki olacaktır. E, bu cennet hayatı da e, bu cennet hayatı da inşallah e, hepimizin ikinci yeri olacaktır. E, şimdi diğer bir nokta ise şu önemli bizim için. E, yani Rabbimizin izzet ve celali var.